Otel. Otele geldik biz.
Dün geceki polis macerasından sonra tekrar kliniğe gidip dikkat çekeceğimizi düşünmüyorsun herhalde.
Otelle alaka?
Alt tarafı bir iğne. Evde kimse olmasa evde de yaptırırdık. Hadi tamam, polisi ara. Müstakbel kayınvaliden babalık testi için beni otele getirdi. Birazdan beni kesecek, minik tatlı fasulyemi de ağzından çıkaracak de.
Of babaanne of. Bunların hepsi senin yüzünden babaanne.
Hadi sen önden git, ben de şu arabayı halledeyim. 108 numaralı odaya çıkacaksın. 108, unutma. Ve kahramanımız kırıta kırıta tek başına otele girer. Bak sen şu işe. Yanına bir adam geliyor. Aa, o da kim? Sakın az sonra birlikte olacağı adam olmasın. Ve kahramanımız müşterisiyle birlikte asansöre binip gözden kaybolur. Ben o otele adımımı bile atmadım. Ama kim var biliyor musun? Kimler var? O otelde resepsiyondan lobideki garsonuna kadar Ceren Yılmaz'ın o otele sürekli müşterileriyle geldiğini söyleyecek onlarca çalışan var.
Nasıl? Nasıl olabilir? Sen bunu nasıl yapabilirsin?
Seninle ilgili en acı gerçek ne biliyor musun? Kimse. Ne annen, ne ablan, ne kardeşin. Kimse Ceren bunu yapmaz demeyecek. Kimse Ceren namussuzluk yapmaz demeyecek. Kimse Ceren kendini parayla satmaz demeyecek. Bunu çok iyi biliyorsun, değil mi? Neyse sadede gelelim. Ne yapacaksın? Benimle savaşıp hayatını mı kaydıracaksın? Ya da söz dinleyip Ceren Karaçay mı olacaksın?
Lütfen Nedim. Lütfen. Ne olursa olsun dayan.
Lütfen sinyal sesinden sonra mesaj bırakınız.
Anne, bak orada bir şeyler çeviriyorsun biliyorum. Ama ben az önce indim uçaktan geliyorum. Bak o Nedim'e her ne yapıyorsan sakın yapma anne. Sakın. Çünkü ben oraya geliyorum.
Ölürüm. Ölürüm de evlenmem ben onunla, evlenmem.
Sana bir sır vereyim mi? Karnında oğlumun bebeğiyle ölemezsin. Neden bu kadar zahmete katlandım sanıyorsun? Neden seni o nikah masasına oturtmak için bir servet ödedim? Karnındaki için. Çünkü karnındaki senin değil, benim. Torunumu Karaçay soyadıyla doğuracaksın. Doğurduktan sonra seninle işimiz bitiyor. Rekor bir tazminatla boşanacaksın. Agah ve ben evlatlarımızdan ayırmadığımız yeğenimizin biricik bebeğini tabii ki senin almana izin vermeyeceğiz. Bebek bizde kalacak. Sen de hayatın sonuna kadar zengin ve güçlü bir kadın olarak yaşayacaksın.
Yapmıyorum. Evlenmiyorum, evlenmeyeceğim onunla, evlenmiyorum.
Tamam artık çok uzadı. Teklif var, ısrar yok. Oyun başlasın. Aa, evet. Görüntüleri internette.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.